Hanımefendi ne tarafa gideceksiniz?
Şehir merkezine gidelim lütfen.
Ablacığım burası İstanbul. Beylikdüzü'de oldu merkez. Sen ne tarafa gideceksin?
Taksim'e, Taksim'e gidelim. İyi günler. Ee, Kartal Bey'le görüşmek istiyorum. Emre Bey orada mı? Bekliyorum.
Üf, aç bir abicim şu telefonu artık, aç ya. Efendim? Kim? Tanımıyorum öyle birini ben ya. Ne? Fransa'dan mı? Of, tamam bağla bakalım. <clears throat>
Emre, rahatsız ettim. Ee, ben Selin, İstanbul'a geldim. Ama Kartal'a ulaşamıyorum.
Ne? Ne işin var senin İstanbul'da ya?
Kartal'a sürpriz yapmak istedim.
Ha, tam zamanında. Göremezsin şimdi Kartal'ı falan.
Neden? Kötü mü durumu? Bana iyi olduğunu söylemişti.
Ay arkadaş bir de arayıp kaza yaptım demiş ya.
Efendim?
Hayır sana demedim. Bak şimdi beni dinle. Şöyle yapacağız. Sen önce bir sakin ol. Sana kalacak bir otel ayarlayacağız. Sonra ben Kartal'la ilgili haberi alınca sana geri döneceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi takside misin?
Evet evet taksideyim.
Tamam, ver bana taksiciyi.
Veriyorum. Arkadaşım sizinle görüşmek ister.
Efendim abi. Ha o otel mi? Evet abi biliyorum. Tamam anlaşıldı.
Tamam. Arkadaş çocuktaki şansa bak ya. kırk yılda bir çapkınlık yapalım dedi. Onda da bela üstüne bela.
Gel.
Kartal Bey, Emre Bey geldi.
Tamam Elif, salonu al, ben geliyorum.
Yok, girmeyecekmiş efendim. Sizi arabada bekliyor.
Ne yapıyorsun burada? Gelsene içeri.
Ben o eve girmem abicim. Sen gel biraz konuşalım.
Ne lan bu gizemli tavırlar? Ne oluyor?
Selin gelmiş abicim. İstanbul'a.
Aziz Bey beni sabaha karşı evden alıp sorguya çekti.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Bir şey bilmiyorum dedim. Bak Kartal, bu böyle olmaz. Bu işi çözmen lazım.
Ne kolay söylüyorsun. Çözmem lazımmış. Dün çözmeye çalıştım, olanları görüyorsun.
Abi yapacak bir şey yok. Bu sevdadan vazgeçeceksin.
Sen de mi Emre?
Aşık oldum diyorum. Benim sevmeye hakkım yok mu?
Ya sen Esra'yla niye evlendin abi, hatırlıyor musun? Yine böyle hastanede sabahladığın bir gün gelip de başka çarem yok evlenmem lazım demedin mi? Yani şimdi sanki Esra ilk defa kendini öldürmeye çalışıyormuş gibi konuşma.
Artık her şeyi göze aldım. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi Esra'nın bileceği iş.
Abi sen Selin'e de mi acımıyorsun ya? Kızın haline baksana. Senin kaza yaptığını öğrendikten sonra yememiş, içmemiş, İstanbul'a koşmuş.
Bu kadar ileri gidemez. Selin'le bir şey olursa Aziz Baba dinlemem, yaşatmam ben onu.
Ah çok güzel söyledin abi. Şimdi aynısını Aziz tarafından düşün. De ki sen Selin'i alıp çekip gittin. Esra da canına kıydı. Aziz yaşatır mı seni zannediyorsun? Yüreğine evlat acısı çökmüş. Bak sen daha iyi tanıyorsun benden. Sırf bir ömür Selin'in acısını çekmen için sana dokunmaz, kızı harcar.
Gece evden aldırdıktan sonra Aziz Baba bunları mı ezberletti sana?
Bak Kartal, ben senin gibi değilim oğlum. Çok açık konuşacağım. Ben korkarım. Aziz Bey benim karşıma geçecek öyle. Normalde altıma yaparım. Senin için sustum lan. Bak abi, sözümü dinle. O kızı bir daha geri gelmemek üzere gönder.
Kaçarız, dünyanın öbür ucuna gideriz.
Dünyanın üzerinde Aziz'in sizi bulamayacağı bir yer var mı abi? Ne kadar sürer sizi bulması? Bir sene, iki sene?
Emre, bana diri diri mezara gir diyorsun.
Kardeşim, sen o mezara Esra ile evlendiğin gün girdin. Bari sevdiğin kadını çekme şimdi yanına mezara. Bırak yaşasın.